Merhabalar. Bugün ev alırken pazarlık yapmanın, yani kısaca e, ev alırken pazarlık stratejisi hakkında bahsedeceğiz bugün. Evet. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizinle beraber ev alırken pazarlık stratejileri hakkında konuşacağız. Bugün ev alırken pazarlık yapmanın inceliklerini, satı, satıcıyla doğru iletişim kurmanın yollarını konuşacağız. Ee, ana konular olarak pazarlık öncesi hazırlık, e, asıl mevzumuz. Ee, bölgedeki emsallerin araştırılması, bunlar. Başlı başına dediğimiz gibi ilk şeyimiz e, evi alırken pazarlık stratejisi. E, fiyat aralığını kafanda hazır olması lazım. Fiyat aralığının. E, satıcının fiyatını hemen kabul etmemelisin. Bunlar başlı başına bir aralık. E, satıcının psikolojisini anlamalısın. Neden satıyor? İhtiyaç, yatırım, borç, taşınma, acil satıcı mı yoksa bekleyebilir mi? Stratejisini buna göre ayarlamalısınız. Stratejiyi buna göre ayarlanmalı yani. Ee, çok düşük verip satıcıyı kaçırmamak lazım burada. En büyük şeylerden bir tanesi bu. Makul bir indirim isteyerek pazarlığa başlanmalı. Küçük jest ve mimiklerle konuşulmalı. Yani stabil şey olmalı. Ee, Şey olarak e, çok pahalı ve yani çok pahalı deyip karşı tarafı kırmamak lazım. Fiyatta sürekli aşağı çekmeye çalışmak güveni zedeler bu konuda özellikle. Evdeki kusurları söyleyerek, söyleyerek karşı tarafı yine kaçırmayın. Ee, şey olarak anlaşma kısmında işte benim bütçem bu kadar cümlesi son noktayı koyar bu konuda. Kararınızı net ve güven verici şeklinde iletin. Ee, anlaşma sağlandığında hemen resmi adımlara geçin hızlı bir şekilde. Ee, salla ya. Bu, bu beni yordu biliyor musunuz? Bu beni gerçekten yordu. Çok şey yordu beni böyle bakmakça, ben sadece başlıklara bakayım çünkü şey oldum yani şu an gerçekten yoruldum. Buraya bakarak sanki bir şey varmış gibi bu arada. <laughs> Hemen şey yapalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kayseri'de yaşıyoruz. Boy bir yetmiş beş, bir yetmiş üç gibi. Saygılar, sevgiler, herkes hoş geldi. Ee, yine ayrıyetten şöyle bir şey yaparsak. Hemen dönüyorum size. Başlık olarak, başlık <laughs> sizler tayfası, saygılar, sevgiler. Başlık olarak ben şöyle söyleyeyim hemen konu başlıklarımızı bir. Pazarlık öncesi bir hazırlık yapmamız lazım. Hani ben kendi adıma konuşacağım bunlar. Çünkü burada yazılar boş geldi bana yani. Pazarlık öncesi hazırlık. Anlatabiliyor muyum? Bunu okumuştum zaten ama şimdi pek şey gelmedi. E, bölgedeki emsalleri araştırmak. En büyük şeylerden bir tanesi fiyat araştırması yapmak. Ya bölgeyi araştırıp da gitmek. Anlatabiliyor muyum? Satıcının fiyatını hemen kabul etmemek. Bunlar da net bir şekilde kabul etmemek. Ve fiyat aralığınız, kendi fiyat aralığınız kafanızda bunu belli etmeniz lazım. Benim bütçem şununla şu arası. Bunun üstüne çıkamam, bunun altına da inmemeliyim yani gibisinden daireye göre. Onun sonrasında satıcının psikolojisini anlamak. Bu önemli şeylerden bir tanesi. O gün satıcı gerçekten sorunlu olabilir. Bu size sıkıntı yaratabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu. Neden satıyor? Yani onu, o ürünü, o daireyi neden satıyor? Merhaba, eyvallah, hoş geldiniz. Tamam, evli değil. Evliyiz. Bir çocuk var. Motivasyon konuşması, saygılar, saygılar, sevgiler. Hoş geldiniz.
Finansal iş adamı değil. Biz emlak işiyle de uğraşıyoruz. Yine inşaat firmasında çalışıyorum ben. Ve oradan aslında benim e, detaylar. Orada uğraşıyoruz. Orada şey yapıyoruz. O yüzden hem kendim bilgileniyorum açıkçası bu konuda hem de karşı tarafı bilgilendirmeye çalışıyorum. Günlük bunun şeyini yapıyoruz yani. Rutinini yapıyoruz, çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi konuya döndüğümüzde de neden satıyor yani ihtiyaçtan dolayı mı, taşımadan dolayı mı, acil satıcı mı yoksa bekleyebilir satıcı mı? Yani bunlar çok önemli. E, bunlara göre stratejinizi ayarlamanız gerekiyor siz yani buna göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. E, ilk teklif nasıl olmalı? Çok düşük teklif satıcıyı küstürür. Satıcıyı küstürmeyelim. Yani ilk başta fiyatı az verip e, direkt satıcıyı küstürmeyelim. Yani en büyük şeylerden bir tanesi bu. Matematiğe benziyor diyor para babası. Yok, biz de para babası değiliz biz. Biz ne yazık ki yani öyle bir şeyimiz yok. İlk başta dediğim gibi düşük fiyat vererek karşı tarafı e, küstürmeyin. Makul bir indirim isteyin. Anlatabiliyor muyum? Makul bir fiyat belirleyin, indirim isteyin. Küçük küçük işte e, şöyle söyleyeyim. Kırıcı sözlerden kaçınalım. En büyük şeylerden bir tanesi yine ben başlık halinde yaptığım için onları da size okuyorum. E, kırıcı sözlerden kaçınalım. Yani e, ürünün çok pahalı diyerekten onu kaçırmayalım açıkçası şeyi. E, siz söyleyin. E, satıcıyı kaçırmayalım bu konuda. Fiyatı sürekli aşağı doğru çekmeyelim. Fiyatı yani sürekli aşağı doğru çekip satıcıyı yine aynı şekilde küstürmeyelim. Yani burada önemli olan gerçekten bu, bu gerçek. Satıcının psikolojisi yani satan kişinin psikolojisi. O an o psikolojiyi siz düz ve enerjiyi düzgün aldığınız zaman karşı taraftan düzgün bir şekilde o şeyi yönetebilirsiniz. Yani e, pazarlık kısmını yönetebilirsiniz aslında. Ondan sonra e, burada yine başka bir şeyden bahsedersek e, evdeki kusurlarla alakalı pazarlık yapmayın. Yani evde şu kusurum var, bu kusurum var, şu kusurum var diyerek yine aynı şekilde satıcıyı küstürürsünüz bu konuda. Bunu da yapmayalım. Yani en son şu cümleyi kullanalım. Benim bütçem bu kadar cümlesiyle son noktayı koymamız gerekiyor. Yani bütçenizi bilmemiz lazım. Kararlı ve net olmamız lazım. Güven verici olmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde karşı tarafa anlaşma sağlayıp resmi işlere hemen geçmemiz lazım. Saygılar Fırat. Sizin bu pazarlık kısmında hani e, yapmak yaptığınız hatalar var mı? Ya ne bileyim e, pazarlık kısmındaki mevzularda konuştuğunuz, aldığınız, yaptığınız bir şey var mı? Kullandığınız cümleler yani açıkçası veya onlar var mıdır?
Pazarlık sadece kırmak değil, doğru iletişim kurmak diyorum. Yani ee, çünkü pazarlık kısmına geldiğimizde yine baştan ben şey yaparsam pazarlık kısmında yine e, baştan hemen şöyle söyleyeyim ana konumuzda. Pazarlık öncesi hazırlık baş şeyimiz. Onun son- sonrasında bölgelerdeki şey e, emsalleri incelemek, fiyatlarını incelemek, ona göre bir yol izlemek. E, fiyatı kesinlikle ve kesinlikle hemen kabul etmemek. E, Kendinizde şu an müşteri olduğunuz için söylüyorum. Fiyat aralığınızı kafanızda hazır olun. Yani bir belirleyin kendinizdeki fiyat aralığınızı ve bunun öncesinde de emsal araştırmasını kesinlikle yapın. Yani o bölgede giden fiyatlara da o şekilde bakın yani. Onun sonrasında evet en büyük şeylerden birisi satıcının psikolojisini anlamak. Yani burada en büyük şeylerden bir tanesi bu. Çünkü karşı tarafın hangi hangi günde olduğunu bilmiyoruz. Yani kötü gününde mi iyi gününde mi? O yüzden bunları kesinlikle saygılar sevgiler hoş geldiniz. Bolox World diye. Oradan neden satıyor karşı taraf? Yani sizi bekleyebilir mi? Anlatabiliyor muyum? İhtiyaçtan mı satıyor? Borcu mu var satıyor? Ya bunlar çok önemli. Ona göre de karşı tarafa yayının amacı bilgi vermek aslında burada şeyimiz. Satış başlığı tabii başta başlık olarak yazdım ama pazarlık stratejisi olarak biz aslında bunu şey yaptık. Aleykümselam. Ee, bir dairede pazarlığı yaparken e, karşı tarafı ba- şey yapmamız lazım. Yani sat, müş- satıcıyla bir ilgili bilgiler bulmamız lazım ve müşteri olarak da biz nasıl bir davranmamız lazım. Bunları aslında aktarmaya çalışıyorum. Ama tabii e, bu konu pek ben pazarlık kısmı aslında bana göre <laughs> değil yani. O konuda çok zayıfım yani gerçek konuşayım. Ama genelde de dediğim gibi bunları da ben hem size aktararak da hem de kendim bunu eee, öğreniyorum yani. Durum bu. Eee, bunun sonrasında stratejiye göre stratejini buna göre ayarla diyor. İlk teklif olması yani şöyle söyleyeyim. Eee, çok düşük teklif vererek çok düşük teklif vererek karşı tarafı kesinlikle küstürmemek lazım. Makul bir indirim istemek lazım karşı taraftan. Eee, çünkü makul istemezseniz karşı taraf küstürdüğünüz zaman zaten e, pek de bir pazarlık aşaması olmuyor. Çünkü kendi bildiğini okuyor e, satıcı. E, o yüzden e, burada burası çok pahalı deyip bir kırıcı cümleler kullanmamak lazım. Sürekli fiyatı aşağı çekmemek lazım. Yani onun için uğraşmamak lazım. Güvenini zedelememek lazım. Yani bunlar çok önemli. Evdeki kusurları göstererek pazarlık yapma. Evdeki kusurları göstererek pazarlık yapma abi. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemli. Ee, kendi bütçeni bil. Anlatabiliyor muyum? Bir, bir fiyat aralığı yap. Ona göre bir şey yap. Çünkü bunu yaparken öncesinde emsal araştırması yaptığın için yani o bölgeyi araştırdığın için ona göre bir fiyat biçtiğin için kendi bu, bu daire bu kadar eder dedin sen kendince, anlatabiliyor muyum? Bunu verebilirim dedin. Bir de çok haklısın. Saygılar sevgiler teşekkür ederim. Bir de kural kural deyip bunaltmayın yeter. <laughs> Bir de Saygılar, sevgiler. Valla bizim e, on beş yirmi dakika yapıyorum. Başka bir şeyim olmuyor zaten. Çok da kısa kesiyorum. Çünkü çok da boğmaya gerek yok dediği gibi. S, S, J, Z ismi de belli olmayan kişi tarafından söylediğim gibi. O yüzden e, onun dediği gibi de çok uzatmaya gerek yok bazı konuları. Kardeşim sus. Saygılar, sevgiler. Teşekkür ediyoruz. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ya açıkçası. Orada bizim şeyimiz bu. Bir şeyleri anlatıp insanlara aktarmak yani. Burada da en büyük şeylerimiz de bir pazarlık stratejisi. Ya bu konuda da çok şey olmalısınız yani karşı tarafa. Çünkü gittiğinizde e, dediğiniz şu ya indirim yap ya indirim yap ya indirim yap ya. Öyle olmuyor abi işte indirim yap diye olmuyor. Karşıya bir bakmanız lazım. İncemeli, incelemeniz lazım. Onun psikolojisini anlamanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten o gün kötü gündeyse abi görüşmeyelim bugün de, anladın mı? Ciddi söylüyorum bak. Niye biliyor musun? İkinci gün iyi bir günde olduğu zaman, anlatabiliyor muyum? Sizin için daha güzel indirimler olabilir. Bu gerçek yani. Bu, bu çünkü satıcının psikolojisi, anlatabiliyor muyum? Çok önemli yani aslında. İnsanlar bunu takmasa da yani yorumlarda yazsanız da ama dediğim gibi yani. Saygılar, sevgiler. Ya önemli aslında, anlatabiliyor muyum? Bu konular öyle de geçilecek bir konular değil yani. Şimdi beş altı başlık altında ayarladım ben kendim. Çünkü bunu e, karşı tarafa mesela şöyle gitmemelisiniz yani. Evinde şu kötü, evinde bu kötü dediğiniz zaman bu iş olmaz. İyi kötüyse alma arkadaş. Anladın mı? Net ol. Alma o zaman. Anladın mı? Bitti. Bunu diyecek. Sen de çekip gideceksin. Belki daireyi çok sevdin. E, olmuyor işte. Anladın mı? Böyle oluyor yani. O yüzden şunu demeye getiriyorum. Yani bunlar da önemli. Gerçek söylüyorum. Ondan ayrı dediğim gibi yine aynı niyetten başa döndüğümüzde de şu şekilde yine e, söyleyeyim. Aklımda kalanları unutuyorum. Tekrardan tekrar bakıyorum. Bölge araştırması yap. Bir, bölgeyi araştır. Fiyatı öğren. Anladın mı? Bölgeyi araştır, fiyatı öğren. Ondan sonra öncesinde, özür dilerim. Bir öncesinde kendi bütçene bak. Yani benim bütçem şuyla şu de ve o bölgeyi araştır. O bölgeye üzerinde çalışma yap. Anlatabiliyor muyum? Yani evet alabilirim ben bu bölgeden deyip dairelere gidelim yani. Pazarlık atalım. Anlatabiliyor muyum? Bunun sonrasında e, hemen satıcının psikolojisi. Neden satıyor? İhtiyaç, ihtiyacım var. Borcum var, harcım var. Bunları öğren. Niye biliyor musun? Bunlar çok önemli. Bunları öğrendiğinde karşı tarafa ona göre baskı yaparsın. Gerçekten zor da olanı derler ama yapma yani <laughs> ama böyle yani ülkenin vara gittiğimizde kaderi böyle yani ne yazık ki. O yüzden ona göre yol yapmak lazım. Acil satıcıysa ona göre bir davranmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu böyle bir şeydir yani. Onun sonrasında başta mesela çok şey teklif verme yani böyle düşük teklif verme, anlatabiliyor muyum? Ee, selamlar. O Fenas Bey hoş geldin. Saygılar.
Ee, makul bir indirim iste. Anlatabiliyor muyum? Yani düşük fiyat verme, makul bir indirim iste. Kayseri'de yaşıyoruz. Kayseri'deyiz. Makul bir indirim iste. Anlatabiliyor muyum? Ee, onun sonrasında kırıcı cümleler kullanmayın. Yani çok pahalı, evin kötü, evin şu kötü kullanmayın bunları. Bunları kesinlikle kullanmayın. Bunlar sizi indirimde gerçekten boşu boşuna karşı tarafla muhabbete yorar yani. Onu söylersiniz, o da gider iki gün sonra orada mesela indirim yapmaz yani. Yani bu kadar basit yani. Sürekli aşağı çekmeyin, evde kusurlar söylemeyin. Bunları zaten söyledik. Ee, kararınızda net olun. Benim param gerçekten bu deyin. Anladın? Bu da önemli. Aleykümselam. Ee, anlaşma sağladığında hemen hiç uğraşmayın. Direkt şeye gidin. Tapuya. Bugün de dediğim gibi pazarlık sadece fiyat kırmak değil, doğru iletişim kurmak. Anlatabiliyor muyum? En büyük şeylerinden bir tanesi de bu. Fiyat kırmak değil, doğru iletişim kurmak. Zaten karşıdaki enerjiyi aldığınızda, iletişimi aldığınızda anlatabiliyor muyum? Siz e, zaten e, bence birçok şeyin düzeleceğini veya o fiyatta onun yardımcı olacağını e, ben düşünüyorum. Asıl şeyimiz bu aslında. Yine dediğim gibi pazarlıkta fiyat değil, doğru iletişim kurmak diyebiliriz yani aslında burada. Saygılar, saygılar. Blow Word. Burada yine sorularınız olursa yardımcı oluruz açıkçası bu konuda. Ee, buradan da dediğim gibi Osimhen'i İshak mı? Vallahi bugün Osimhen abi, yapacak bir şey yok. Bugün Osimhen'iz. İshak da atar herhalde birkaç tane de atmasa bari yani. Saygılar, hoş geldin, saygılar. Durum bu. Seni de kırmamış olayım yani. Yorumumu yapmış olayım. <laughs> Yani e, birazdan da maçımızı seyredeceğiz. E, böyle on gibi. Yani bakalım ne göreceğiz, ne göreceğiz. Yarın yine bu saatte burada olacağım. Açıkçası hemen söyleyeyim. Sıfır daire mi, ikinci el mi? Hangisi daha mantıklı? Onun şeyini yapacağız. Galatasaraylıyız ya işte, yalandan Galatasaray tutuyoruz bakalım, Galatasaraylıyız yani. İkinci el mi hangi, yani sıfır mı ikinci el mi ev daha mantıklı. Onun da yarın yine şeyini yapacağız. Ee, siz söyleyin. Ya, e, konusunu işleyeceğiz. Bugün de yine aynı şekilde burada e, benim asıl mevzu bu arada ben hata buluyorum. O B S'de orada burada hata çözümleri yapıyorum kendi e, YouTube kanalımda. Burada da yine işimle alakalı canlı yayınlar yapıyorum. E, yine sorularınız olur, şeyleriniz olur. E, yardımcı olmaya çalışırız açıkçası. Bu. Şimdi tekrardan başa dönüp de sizi yormak istemiyorum ama son olarak, çünkü başlık halinde yine söylüyorum. Ee, En büyük neydi? Bugün ev alırken pazarlık yapmanın inceliklerini, satıcıyla doğru iletişim kurma. Anlatabiliyor muyum? En büyük şey bu. Doğru iletişim kurma. Yani satıcıyla doğru iletişim kurup onun öncesinde de pazar araştırması yapıyorsunuz. Çünkü para, pazar araştırması yaptığınızda kendinizi görüyorsunuz. Ben şu bölgeden alabilirim diyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu bölgeden alabilirim ben diyorsunuz. Ve pazarlığı yaparken karşılıklı geçtiğiniz zaman, bir evde olduğunuz zaman evin şöyle, evin böyle diyerek, kötüleyerek değil kesinlikle yani. Anlatabiliyor muyum? Evi kötüleyerek pazarlık yapamazsınız. Çok düşerek pazarlık yapamazsınız. Çok düşüp karşı tarafı küstürmemelisiniz. Karşı tarafın, satıcının psikolojisini, yani psikolojisine bakmalısınız. Yani onu süzmelisiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu konuda da net olmalısınız. Bunlar başlı başına bir şey. Yine farklı şeylerden de bahsedersek ka- karşı taraf neden satıyor? Bunu öğrenin ya. Bu çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Bunları da kesinlikle boş geçmeyin. E, karşı taraf neden satıyor? Anladın mı? Daireyi neden satıyor? Yani ona göre teklifinizi ayarlayın. E, bugün de bu şekilde olsun. E, dediğim gibi e, son olarak yine son cümlemi söyleyip e, pazarlık sadece fiyat kırmak değil, doğru iletişim kurmak diyerek bu işi bitirelim. Yine yarın itibariyle de sıfır daire mi, ikinci el daire mi, hangi ev daha mantıklı? Bunun canlı yayınını yapacağız. Yine yarın yirmi yirmide burada olacağım. E, hep aynı saatte burada canlı yayın yapacağız inşallah. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun.